İmplanttedavisi süresince hastalarımızın en önemsediği konulardan birisi implant operasyonundan sonra kalıcı dişler yapılana kadar ne kadar süre dişsiz kalacaklarıdır. İmplant operasyonundan sonra e, bilindiği üzere en az üç ay e, implantın kemikle kaynaşmasını bekliyoruz. Bu sürede hastalarımıza yaptığımız protezlere geçici protez diyoruz. Geçici protezler kemik durumuna ve implantların uygulama tekniğine göre iki farklı şekilde yapılabilir. Bir tanesi sabit, e, hastaların kendilerini çıkaramadığı protezler. Diğeri ise e, hareketli dediğimiz hastalarımızın günlük takıp çıkarabildiği protezlerdir. E, bu üç aylık iyileşme sürecinden sonra ise sabit veya hareketli, yine aynı şekilde implant tekniğine göre değişen kalıcı protezler yapılmaktadır. Bütün bilgileri toparlayacak olursak implanttedavisi sürecinde hastalarımız hiçbir aşamada dişsiz kalmamaktadır. Kalıcı veya geçici protezlerle hayatlarını sürdürebilmektedir.